doksan dokuz depreminin yirmi üçüncü yıl dönümü, neler hissediyorsunuz?
Valla kötü bir durum. Kimseye yaşatmasın. O günü dün gibi hatırlıyoruz. Ama ee, niyeyse bu bize hep korktuğumuz zaman başımıza geliyor. Ama gerekli önlemleri bugüne kadar yirmi yıldır, hatta yirmi dört yıl olmuş, hala bir şey almadık. Herhangi bir önlem de almadık.
Bizim önlemlerimiz yeterli mi sizce?
Hayır canım, ne münasebet. Kesinlikle İstanbul'da şu ana kadar böyle bir önlem alınmış değil. Yani çoğu yerde görüyorum, her binalar otuz kırk yıllık binalar, hepsinin bugün yıkılması gerekiyor. Acil bir kentsel dönüşüm, kentsel planlama. Çok önemli şeyler var da hep gereksiz yerlere gereksiz farklı işlemler yapıyoruz.
Kimin görevi sizce bu?
Tabii ki hükümetin, aynı zamanda da Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ve belediyenin, bunların birbirleri e, arasında koordine bir şekilde çalışması gerekirken şu an düşmanlar gibi davranıyorlar. O ben yaptım, o öbürü ben yaptım, öbürü sen yaptın, sen yapmadın, o metroyu ben yaptım. Eee bu kadar insan ölecek. Celal Şengör kaçtı İstanbul'dan. Sebebi niye? Onun evi yıkılmaz. O gerekli önlemi almıştır. Kesinlikle yıkılmaz ama İstanbul'daki olabilecek kaostan dolayı, yani insanları öldürecek olan bu kaos. Yani su bulamayacağız, yiyecek, içecek bulamayacağız. Kimse binalardan çıkamayacak, insanlar bir yere gidemeyecek. Ya tabii bu da ne olacak? Toplumsal kaos olacak. Sebebi bu yani. Ama
Biliyorsunuz ki on on bir şehirde aynı anda deprem olmuştu.
evet.
Nasıldı sonrası?
E sonrası hala kötü. İnsanlar su kuyruğunda hala. Her bütün ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Ne oldu?
Vergiler toplandı bizden.
Ne olacak? Yeni seçim döneminde önümüzde biliyorsunuz yerel seçimler var. Onun için herhalde seçim kaynağı olarak kullanacaklar. Şu an aşağı yukarı yüzde otuz yüzde kırk oranında bizden fazla vergi alıyorlar. Aldıkları vergiler şu an daha dün açıkladılar. Yaklaşık K K M'de üç milyon para toplanmış ve biz buna dünya kadar vergi ödüyoruz. Şey, bu faiz ödüyoruz bu insanlara.
Karşılığını alıyor muyuz?
Karşı. Hayır canım. E ne olacak? Biz bitiyoruz. Senin benim cebimden çıkıyor. Yani hayır canım, imkanı yok.
Hükümete güveniniz var mı?
Hiçbir zaman için olmadı, yine de olmayacak.
Yerel seçimler geldiğinizde tarafınız belli mi?
E belli ama onlar da kendi aralarına düştüler. K K'yı da bu şekilde, yani Kılıçdaroğlu'nda en azından onurlu bir insan duruşu yaparak gençleri ve partinin geleceği için öndekilerin önünü açmasını tercih ederim. Yani açmasını dilerim. Çünkü onun da koltuk sevdası, bu kadar seçim kaybettim veya farklı bir şey oldu. Ya değiştireceğim diyerek bir şeylerle oyalanmayla olmaz. Ya insanın aklına farklı şeyler geliyor da onları anlatmayayım ben.
doksan dokuz depremini soruyoruz. yirmi üçüncü yıl dönümü.
Ben hatırlamıyorum, yedi yaşındaydım o yüzden.
doksan dokuz depreminin yirmi üçüncü yıl dönümü. Neler hissediyorsunuz?
Ne zaman kız gel buraya. Bilmiyoruz valla.
Yani bir şey hissetmiyorum. Çok üzülüyorum. Öyle.
Kuşkuluyuz. Korkudan memlekete kaçacağız şimdi.
Memleketiniz nere?
Mardin. Pazar günü inşallah yol çıkacağız.
Depremle ilgili gerekli tedbirler alınıyor mu sizce?
Valla alıyoruz da yani her zaman nerede alacağız? Evimizde alsak dışarıdayız. Ne zaman nerede olacağı belli değil.
Evlerimiz sağlam mı?
Valla inşallah sağlamdır. Bizim ev güveniyoruz da iyi sağlam yapılmış. Bizim ev sağlam da başka yerler sağlam olmasa yani evde de sürekli yirmi dört saate durmuyoruz yani dışarıdayız, başka yerdeyiz, mekanlara oturuyoruz.
Bizim tedbirlerimiz yeterli mi sizce?
Ya hayır canım, hiçbir tedbir yok ki doğru dürüst. Yeterli değil.
Kimin ne yapması gerekli sizce?
Valla kimin ne yapması, yetkililerin yapması yani bizim kimin ne yapması değil. Yetkililer gerekeni yapacaklar yani. Yapması lazımdı. Geç de kalınmış. Yani böyle.
Gerekeni yapıyorlar mı?
Yok, yapılmıyor. Yani yapılsaydı yapılacak. Teşekkür ederim.
Allah vefat edenlere uzun ömürler versin.
Peki sizce neden bu kadar vefatlar oluyor? Ya sadece deprem yüzünden.
Deprem. Hayır. Cinayetler falan da, kadın cinayetleri mesela. Onlar da çoğaldı.
Hayır, depremde vefat edenler sadece depremden, doğal durumdan ötürü mü ölüyor?
Yani. Neyden dolayı ölecek? <laughs>
Tedbir?
Ne?
Depreme karşı herhangi bir tedbir.
Ha, yo, ben almadım. Allah'a emanet yaşıyoruz vallahi, <laughs> yapacak bir şey yok.
Sadece bizim tedbirlerimiz yeterli mi sizce?
Hayır. Allah'ın takdiri o. Yani yapacak bir şey yok. Öleceksen ölürsün zaten.
Peki binaların sağlamlığı?
Ha, onlar müteahhitlerin ya şeyi, e, haini.
Müteahhit, sadece müteahhitlere kalıyor.
E yani bence. Ben hiçbir şey düşünmüyorum bu konu hakkında. Yani binaları mesela Çin'deki videoları falan da görüyoruz. O kadar büyük depremlerde yani bina sadece sarsılıyor.
Çin'deki müteahhitler iyi mi yani?
Tabii yani. Bir Tür ya Türkiye'de Türkiye'de hayır.
Müteahhit de mi bitiyor?
Türkiye'de hiçbir şey kendi şeyinde değil. Nasıl diyeyim? Doğru yolda ilerlemiyor yani. Öyle.
Bu yolu kim takip ediyor sizce? Kim yani, bir denetleme.
Sinirli, sinirli soğuktur. Beni, beni <laughs> karıştırmayın bu işte.
Teşekkür ederim.
<laughs> Görüşürüz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Size soralım.
Instagram'da adım Selin.
Depreminin yirmi üçüncü yıl dönümü.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Allah nasıl hissediyoruz? Vallahi çok iyi kötü hissediyoruz. Bu deprem e, İstanbul'a vurursa çok kötü olur.
Gerekli önlemler alınıyor mu?
Vallahi bence alınmıyor. Bence çok sıkıntı oluyor.
Kim tarafından alınmalı bu önlemler?
Vallahi devlet alması lazım. Devlet çok sıkıntı oluyor.
Bizim önlemlerimiz yetmiyor.
Evet.
Size soralım. doksan dokuzuncu
Bir şey diyemeyeceğim.
Kötü hissediyoruz tabii ki her zamanki gibi. Yani yaşadığımız için çok kötü bir deneyimdi bizim için.
Depremlerde bu kadar can kaybı sizce neden oluyor?
Çarpık yapılaşma, yani başka bir sebebi yok. Her şeye izin verilirse olacağı bu.
Bu kadar yardım topluyoruz. Bu yardımlar nereye gidiyor sizce?
Ceplere.
Kimin ceplerine?
Kişiler kendilerini çok iyi biliyorlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyiyim yani şey yani şey e, pek korkmuyorum yani şey yani. Şimdi şey yani deprem olmaz diyorlar insanlar. Deprem olacak mı acaba? Şey.
Olası bir İstanbul depremi bekleniyor.
Yani tabii olur herhalde, olur olur yani.
Sizce gerekli önlemler alındı mı?
Ee, şey devlet almazsa devlet devlet devlet.
Devletin alması lazım.
Evet evet evet.
O onu yaşayan bilir. Ben yaşadım. Allah kimseye yaşatmasın. Ben dedim gidiyoruz. Elveda dünya dedim. Ya Rabbi günahlarımızdan, sevaplarımızdan geliyoruz dedim. Son hani böyle bir veda ettim kendime o depremde. Allah bir daha yaşatmasın yani. Çok kötü, çok zor bir şey.
Bilim insanları yeniden İstanbul'da olacağını düşünüyor.
Evet, çok kötü, çok çok çok. Eğer var ya İstanbul'da deprem olduğu zaman var ya İstanbul'un var ya yüzde kırk beşi en az yüzde kırk beşi dümdüz.
Neden sizce?
He?
Neden dümdüz yüzde kırk beşi?
Şimdi binalarda, binalarda şu var. Ben inşaat işlerinde uğraştığım için daha iyi biliyorum yani. Bir çimentonun ömrü elli sene. elli senelik ömrü, elli senelik binaların hepsinin işi bitik.
elli senelik binaların yani. Hepsi yeniden yıkılması, yeniden yapılması lazım. kırk sene.
O kadar yardım topluyorlar, sizce doğru kullanılıyor mu?
Ya kullanılmasa zaten bu Anadolu'da yapılan hizmetleri görüyoruz yani. Mesela burada kentsel dönüşümde aşağıdaki yapılan hizmetleri de görüyoruz. Yani yapıyorlar yani.
Alınan te- tedbirler yeterli diyorsunuz.
Yok, yeterli değil. Daha yeterli değil yani. Bizim insanlarımız uyan, uyanması lazım. Daha akıllı, da, özverili olması lazım. Benim kentsel dönüşümde yerim de var yani. Verdiğim kentsel dönüşüme. İki, efendim?
Bizlere mi kalıyor bu iş? Bizlere mi kalıyor?
Tabii herkesin tedbirli olması lazım yani. Yani bu yani alternatifsiz yani İstanbul yani yüzde kırk beşi ellisi yani yüzde kırk beş en garantisi söylüyorum sana. Yüzde kırk beşi dümdüz. Bir kere Beylikdüzü, Beylikdüzü dümdüz. Ben sana söyleyeyim. Haramidere, Haramidere Beylikdüzü dümdüz.
yirmi üç yıl geçti.
Ondan sonra bak sana şunu söyleyeyim. Avcılar dümdüz.
yirmi üç yıl geçti. Neden hala böyle düşünüyorsunuz?
Neyin? Deprem yüzde yedi şiddetinde, yedi buçuk sekiz şiddetindeki depremde gitti diyorum İstanbul.
yirmi üç yıl geçti.
Şimdi Japonya'da şiddetli oluyor. Japonya önlemini aldı.
Biz alamadık.
Yani onlar kaç sene, kaç sene önce aldı de önlemini.
Biz neden alamadık?
Biz mi? Biz doğru düzgün siyasi otoriteler, idareler yoktu. Yani şu şu an yani şu yirmi seneye kadar daha doğru düzgün bir siyasi otorite yoktu. Emekli bankadan maaşını alamayacağını garantisi yani yok.
Şu an var mı siyasi otorite?
Ya herhalde şimdi sana şunu söyleyeyim. Hani hastaneye gittiği zaman hastanede rehin kalıyordu yirmi sene yirmi beş sene önce. Anladın mı? Bütün millet cebinde parayı biriktiriyordu hastaneye gitmek için. Yani hastanede biz hastam olduğu zaman yani yani gideyim de diyor sağlığıma bakayım diye.
Şimdi de zor randevu alıyoruz. Hiç alamıyoruz hatta.
Şimdi, şimdi randevu alamıyoruz derken alıyoruz. Özel özel hastane var. Özel hastaneye de gidiyoruz.
Ama sağlık ücretsiz denildi. Sosyal devletiz.
Tamam yani özel hastaneler muayene ücreti almıyor.
Alıyorlar.
Alıyorlarsa onda farkını ödüyorlar yani. Şeyler ödüyor yani işverenler ödüyor.
Ama bu ülkenin her vatandaşı ücretsiz sağlık hizmeti almaya hakkı yok mu?
Herkesin var hakkı.
Neden alamıyoruz?
Herkesin. Şimdiye kadar var mıydı Türkiye'de böyle özel sektör yani özel hak, halk sigortası mı vardı? Şu Erdoğan gelmeden önce ne vardı Türkiye'de? He? Bütün millet bakıyordu öyle yani ne diyordu biliyor musun? Ba e, eczanelerden ilacını alacak diyordu. Kimse yapamaz, yapamaz diyordu. Al oldu. Kimse hastanede rehin kalmayacak dedi. Oldu.
Peki yirmi yıl geçti iktidar geleli.
Tamam.
Geçim nasıl sizce?
Ne?
Geçim. Yani o ilaçları alabilir miyiz?
Geçim. Alıyoruz. Alıyoruz tabii ya. Alıyoruz ilaçlarımızı alıyoruz.
Her ilacı alamıyoruz.
Alıyoruz, alıyoruz, çoğunu alıyoruz. Yüzde doksanını alıyoruz. Kanser ilaçları hariç. Bu Türkiye'de, Türkiye'deki en büyük sorun var ya, insanların giyimini, kuşamını, haddini bilmemesi, adabını, edebini bozması.
Bu yüzden mi sorunlar çıkıyor?
Büyük sorunlar çıkıyor. Çok büyük sorunlar.
Yani bunun bilimle, siyasette bir alakası yok. Sadece sadece giyim kuşam.
Olmaz mı? He? Giyim kuşu, giyim kuşam. Adam gidiyor kırk elli bin lira, yetmiş bin lira gidiyor, cep telefonuna para veriyor.
Cep telefonu bir ihtiyaç değil mi günümüzde artık?
Yani yetmiş bin lira, seksen bin lira telefona kim?
Neden yetmiş bin lira?
seksen bin lira? He?
Neden yetmiş seksen bin lira?
Türkiye'de pahalı.
Neden Türkiye'de pahalı?
He? Aa, dolara vurursan, dolara vurursan iki bin dolar, iki bin iki yüz dolar yurt dışında telefon.
Yurt dışında alıyorlar bir maaşlarıyla.
iki bin iki yüz dolar. Bir, bir maaşlarını alıyorlar. Oradaki oradaki maaşla burası Bir maaşını alıyor, buradaki maaştan bir değil.
Neden bir değil sizce?
He?
Neden bir değil?
Neden mi bir değil? Bizde petrol, petrol parayla, her şey parayla. Ya ithalat yok, ihracat yok, ihracat yok doğru düzgün.
Neden yok?
Niye babalarımız yapmamış ki, yan gelip yatmış? He? Amerika, Almanya, Almanya yıllardır araba satıyor. Almanya'da kaç tane araba çıktığını biliyor musun sen günde? Kaç tane araba araba satıldığını biliyor musun?
Bizde de müjdeler verildi, petrol müjdesi vesaire.
Hani ya böyle yetmiyor ki, yeterli değil.
Yeterli değil.
Yeterli değil tabii. Yeterli değil, mümkün değil yani. Yüzde ondan yüzde on beşine yeterli diyorlar petrolü.